Bugün sizinle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Bir de UAZ'a binmesi çok farklı bakın. Görüyor musun? Kapıyı kapatıyor. Everybody, everybody, monster kedeni. Uuu. Du du dun dun bum bum. Ah, arabayı ezdik ya. Adam ezdik yani. Bugün arabayla ezme challenge oynuyoruz. Hayırdır kardeş? Sen Uaz'a niye vuruyorsun? Nerede? Aha burada. Oh şöyle ezelim. Oo, arabaları ezebiliyoruz. Seni şöyle bir ezelim. Of abi. Bugün Mayıs'ta oynuyoruz. Ezdim mi? Of abi. Adam ezildi. <laughs> Tamam. Bugün arabayla botları ezeceğiz. Çok güzel. Vice Team. Of, arabaya bak, gerçek gibi gidiyor. Arabayı da kilitleme var. Arabanın bagajı da açılıyor. Oo, arabanın bagajı da açılıyormuş. Bugün arabayla adam ezeceğiz. Bakalım ne olacak. Abi Avaz çok gerçek ha. Torslar. Aha, alan geliyormuş. Bakayım oradaki şeyler değişti mi? Şurada şeyler vardı. Bak şuradaki adaları kaldırmamışlar. Şurada normalde adalar var. Ayo, düt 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 düt. Oh oh oh. Ezil ezil. Ezil. Of of, adamı ezdik resmen. Adam öldü, rahmetli oldu adam.
Adam rahmetli oldu ya. Tüh. Adamı. Oo bir dakika. Oo kapıları açabiliyoruz. Vıy. İnelim o zaman. Kapıyı kapat. Aferin. Abi Uaz. Uaz coştu he. Coştu resmen. Lan dur dur dur. Of, arabanın canı resmen azaldı ha. Bir gıdım bir şey kaldı. Altta sol altta gözüküyor. Düt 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 düt. Bir numaranın yanına gidiyorum. 4 numaranın yanına gidiyorum. 4 numaranın yanına gidiyorum. Arabanın canı azaldı. Arabadan yangın çıkıyor. Arabadan yangın çıkıyor. Araba bozuldu. Arabayı tamir etme şeyi de yok. Yalnız arabanın ölme efekti çok güzel. Allah! Sakın düşme, sakın düşme, sakın. Uf. Bak bir tane vursam patlar he araba. Bak şimdi şuraya vuracağım. Bak altta gözüküyor arabanın ne kadar canı kaldığını. Tekerlekleri patlıyor mu? Uf. O kapılar da çıkıyor. Oha, şu lastiği çıkıyor mu peki? Abi bildiğimiz Uaz'ın. Oo kapıları çıktı. Oha. Uf. Araba yandı resmen lan. Araba resmen yaktık arabayı. Lan ulan ya. Şimdi sırası mıydı adam? Dur basayım şu kit basar güvecine. Adam gelsin. Gelsin bakalım. Nereye geliyorsun? Babanın amı var mı senin? Ne diyorum ben seni deniyorum. Uf, uf, loot'a bak, beleş loot. Baldan tatlıdır. Oha AVM. AVM'si var bu adamın. Arkadan sıktı daha demin. Ulan ya. Sanki görmüyorsun. Allah sen bittin. Dur ben seni bombayla öldüreyim.
O bomba patlamadı. Aa, sis de varmış. Of. Of. Abi canım çok gitti ha. Adama bak ya. Adama bak. Saftirik. Adama bak. Adam geldi bize daha demin öldürdü. O bu set çok güzel ha. Neyse ben bu seti sevmedim. Çok kötü. Ben gidip yani normal kıyafet giyeceğim ya. Bu kötü biraz. Hemen şuradan can yeleği. Uf, abi adam ne giyiyor lan böyle? Deli ettin lan beni. Deli ettin lan beni. Kızın giydiğine bakalım. Şu can yeleğini de çıkar. Bakayım ne giymiş. Abi tulum nerede? Tulumu yer. Abi şunun güzelliğine bak ya. Abi. Eldivenler de giymişiz ha. Eldiven de varmış elimizde. Neyse şimdi bizim adam öldürmemiz lazım. Alan buraya daralıyor, daralıyor. Sis bombası, gaz bombası. Ah. Bir de molotofa bakalım. Of yan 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 yan. Of of of. Yanıyorum lan. Ah. Ah. Yandım resmen. Dur alana çıkalım bir de. Ben ölmek istiyordum da. Neyse. Soy Leyla, beni de soy Leyla. Bana da soy Leyla. Bana demeden nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? İlla ki illa ki bana demedin ki.
Oğlum adam zaten ölmüş ya. Araba patladı. Oraya doğru nasıl gideceğiz? O zaman yürüyerek gideceğiz. Bam, dur lan, ben kıyafetimi çıkaracağım. Ben sapık olduğum için. Şaka oğlum, niye öyle yapak ya, tövbe tövbe. Ama güzel görünüyor ha. Neyse. Bizim adım Mahmut. Benim adım Mahmut. Of abi. <laughs> Abi adam don mu giyiyor ne giyiyor bilmiyorum ya. Everybody Master Kagano. Everybody Master Kedani u. Na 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 na. Bana bir tane ver. Güzel mi güzel arabası var. Özel mi özel yargını ya da. Özel mi güzel attı gaza. Ay. Özel mi özel arabası var. Güzel mi güzel bastı gaza. Özel mi özel mi? Ay. Arabası var. Güzel yoktu bagasa. Özel mi? Of abi sal sal meleke Allah vere. Oo abi bir sürü drone var lan. Abi niye bir sürü drone tek kullanmalı? Abi hep drone var bunda ya. Sipariş. Çünkü biz 5 tane drone sipariş ettik. O zaman drone'u kullanabiliyoruz. Aha drone. Oo kendimiz. Yalnız bizim karakter ölüyor ha. Abi drone'a bak. Tamam çık. Ben bir tane daha drone alacağım. Abi drone çok güzel ha. Yalnız biz öleceğiz ha, onu söyleyeyim. Bence hemen gidelim. Koş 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 koş. Biz her an ölebiliriz ha. Aa, Uaz var. Koş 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 Uaz'a. Koş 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 yarim aldım. Ya yandım yarim oldum. Yarim sana kurban olayım. Anam. Oradan, oradan, oradan. Fanta, oyo, fantaku, fantaku. Orottan. Yes. Oo şarkıya bak.
Şarkının güzelliğine bak ya. Yalnız öleceğiz ya. Bas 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 bas. Yes. Abi PUBG Mobile'de böyle dans yok daha ya. Böyle müzik olsa. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.